Arkadaşlar şimdi part 5 ile beraberiz. Aslında uzun zamandır devamını yollamadım. Çünkü hemen nedenini <laughs> söylüyorum. Arkadaşlar işte ilk önce biraz kitap okudum, dinlendim falan filan. Sonra keman yaptım ve uzun süre oldu gerçekten video çekmeyeli bugün içerisinde. Nedense hava karanlık yani burada hava karanlık değil ama karanlık görüntü var. Bilmiyorum. Biraz resim çizelim arkadaşlar şimdi. Aslında çok çabuk tüketmeyi de bildiğiniz gibi istemiyorum. Burada o zaman ben boya kalemlerimi şuraya dizeyim. Keşke burayı hızlandırabilsem ama o efektin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yani mükemmel. Arkadaşlar bu arada sulu boya hiçbir işimize yaramadı ve <laughs> yaramayacak. Neden almıştım onu hatırlamıyorum. Çeşit olsun diye ama görsel oldu kendileri. <laughs> Neden bu kadar saçma güldüm anlamadım. Arkadaşlar ben ilk önce küçük not kağıdına bir şeyler falan yazabilirim. Bence. Çok sevdiğim renkler var. Onları biraz karalayabilirim bence. <laughs> Mesela favori rengim şu an şu yani. Arkadaşlar çok gözükmüyor kamerada. Ne çizeyim? Buraya öyle çizik attım da. Şöyle bir saç çizelim bence arkadaşlar. Arkadaşlar siz hiç yeşil saçlı birisi gördünüz mü? Ben fotoğraf falan gördüm de bir tane. Onun dışında yeşil saçlıya rastlamadım ama pembe saçlı birisini gördüm yani. Arkadaşlar eğer saçınızı boyasaydınız ne renge boyardınız? Hadi bakalım. İnşallah bu sefer yorumlarımız açık olur. Yorumlara bekliyorum diyeceğim de açılmayacak <laughs> yorumlar maalesef. Arkadaşlar YouTube çocuk kanallarının şöyle bir özelliği var sürekli. Yani bence bu özellik değil de yorumlardan ilerleyeceğimiz bir videoysa bile çocuk kanalı olunca yorumları kapatıyor YouTube. İşte bu özellik birazcık hoşuma gitmiyor benim aslında. Aranızda YouTuber olanlar varsa bu arada söylesin arkadaşlar. Ben de onların kanalına abone olabilirim. Bu arada sizin de yorumlarınızı kapatıyor mu YouTube kanalınız varsa eğer YouTube?
Arkadaşlar şöyle iki tane peruk çizdim. <laughs> Çok saçma oldular. Bir tane daha çizelim. Bence bir zarar gelmez yani bir peruk daha çizmekten. Aslında saç modeli diyelim. Saç modeli. Saç modeli çizelim arkadaşlar <laughs> bir tane daha. Nedense buna çok takıldım şu an. Evet. Üçüncü saç modelimiz. Hazırlanıyorum. <laughs> Hatta bu resmi hadi gelin beraber çizelim diyelim. Hatta yeni bir saç daha ekleyelim. Neden sürekli hatta diyorum? <laughs> Aklıma hatta geliyor da. İlk neyse. Arkadaşlar bu kalemin şöyle bir meyli var. Yani sürekli kırılmak istiyor kendileri ya. Bir saniyede yani kırılmadan dursa şaşacağım arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar umarım ama umarım gözüküyordur. Kamera bunu bana yapma ya. Böyle eziyet çektiriyor kamera da yani. Çünkü bazen <laughs> sinir bozucu olabiliyor. Arkadaşlar reklam yok. Reklam yok. Bu olmadı gibi bilelim. Olmadı yani. Bir ses mi geldi? Gelmedi. Gelecek mi? Gelmeyecek diyelim şimdilik biz buna. Satıcılar geçiyor. Her günkü gibi. Oo, şu saç modelini sevdim ya. Bence tatlış oldu. Daha bitirmedim ama hayalimde çok tatlı bir şey uydurdum şu an.
Kızım parmağının neresi kanıyor o kadar anneciğim ya?
Bitmedi hala, inanılmaz.
Etini mi koparmıştın?
Arkadaşlar ablama bir şey oldu.
Bilmiyorum.
Azıcık kolonya dök, su götür. Ne kadar çok kanadı.
Hiç bitmiyor hala. Ben de ondan şaşırdım.
Sarılı böyle sarılı tut sık orayı. Bekle.
Ama bu kirli kan bence, böyle bir iltihap gibi bir şey olmuş.
Sürekli sürekli sildikçe de yeniliyor.
Arkadaşlar bakın saç modellerimiz. Bence çok şirin oldular. Ama şu taca benzedi arkadaşlar şu. Ay. <laughs> Papi burnunu <laughs> sapladı bize. Kılıç yerine. <laughs> Hani Papi o kadar asi bir hayvan ki burnunu bize saplıyor.
Papi asi değil.
Kılıç bulsa.
Papi yetişir. Tam tersi.
Evet arkadaşlar, ablam videomuza dahil oldu diye. <laughs> Mesela bir tane de erkek saçı yapalım. Zaten bir tane yapmıştık da bir tane daha olsun. Tamam, bu da kız oldu. Çünkü arkadaşlar hayalimdekine %0 benzedi ve onu kıza çevirdim. Evet. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Gerçekten hani burada şahitlerim bile var. 2 saattir falan buradan hiç çıkmıyorum. Değil mi? Evet arkadaşlar. <laughs> Anneciğim
Annem.
şahitsin değil mi? 2 saattir buradan çıkmıyorum.
Evet canım.
Yani bu video emek gerçekten arkadaşlar. Ben sabahtan beri işte ilk önce ödevi burada yaptım, kitabı burada okudum, burada uzandım falan filan, her şeyimi burada yaptım. Arkadaşlar kalemimin ucu kırıldı. Yani bu kalem artık bahtsız yani. <laughs> Azıcık kalmış sandım ama. Evet arkadaşlar, şimdi zamanında resim kursuna gitmiş olabilirim ama bu resmimin perfect olduğu anlamına, yani mükemmel olduğu anlamına gelmez. <laughs> Bunu baştan söylüyorum yani. Çünkü 3-4 yıl önce bile gitmiş olabilirim abartısız. Bir de şöyle saç arkası veya yanı çizelim. Ya da şöyle. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz saç modeli ne? Lütfen ama lütfen yorumlarınız açık olsun. Buradan YouTube'a mesaj veriyorum arkadaşlar. Açık olursa söyleyin. Ben daha çok böyle kraliçe topuzlarını seviyorum. Nasıl diyeyim? Şöyle hani çizgi filmlerdeki şeylerin topuzları oluyor ya, onlara benzetiyorum. <laughs> Aslında ben örgüyü de çok severim arkadaşlar. Yani ben her modeli seviyorum.
Veya at kuyruklarını çok severim arkadaşlar ya. Açık saç da çok güzel. Açık saç oldum ama olsun. Arkadaşlar bu arada bu videomuzun devamı olacak. Yani ben bu video kesitlerini en fazla 7.30'da falan bitirmeyi düşünüyorum. <laughs> Yani. Ki büyük ihtimalle şu an 7.30 geçti arkadaşlar. Bir bakalım saatimize hemen. O saat daha 16.45 yani arkadaşlar. 5'e çeyrek var şu an. Zaman nedense geçmiyor. Ben halimden memnunum da zaman geçmiyor arkadaşlar. <laughs> Hani sorun orada şimdi. Ben mutluyum ama zaman geçmiyor. Hatta bir de şöyle yapalım. <laughs> Çok komik oldu. Neyse arkadaşlar ben resmime devam edeyim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.